Değerli üreticilerimiz merhaba. Bugün size bahçe bakımı ve budama konusunu anlatacağım. Budama, şekil, ürün, gençleştirme ve tabla düzeltme budaması olarak dörde ayrılır. Gençleştirme budaması, ekonomik ömrünü tamamlamış ya da tamamlamak üzere olan bahçelerin tekrar verimli hale gelmesi için yapılan budama çeşididir. Yaklaşık 20 cm yükseklikten yapılan budama şeklidir. Budama sırasında dikkat edilmesi gereken nokta, kullanılan motorun bıçağının keskinliğidir. Motorun bıçağı ne kadar keskin olursa çaya o kadar az zarar verilmiş olur. Motorla budama sonrasında kök makası yardımıyla ocak içerisindeki yaşlı, hastalıklı dalların temizlenmesi ve motorla budama sırasında zarar görmüş dalların içten dışa doğru budanarak düzeltilmesi gerekir. Budamanın faydaları: Bitkilerin gelişmesinde hayati önemi vardır. Çay bitkisinin büyümesini teşvik eder. Köklerde depolanmış enerjiyi sürgün büyümesi için kullanır. Ocakta oluşan düzensiz ve karışık dallanmanın kaldırılmasına yardımcı olur. Ekonomik toplama için toplama tablasını ideal yükseklikte tutar. Bir diğer konumuz da bahçe bakımı ve kireç uygulaması. Gençleştirme budaması sonrasında yapılan çapalama uygulaması ve yabancı ot temizliği ile toprağın hava alması, su geçirgenliğinin artması sağlanmış olur. Böylelikle bitki gelişimine olumlu yönde katkı sağlanır. Toprak asitlik seviyesi yüksek olan bahçelerde pH değerini normal seviyelere döndürmek için yapılan toprak analizi sonuçlarının durumuna ve uzman tavsiyesine göre 3-4 yılda bir tarım kireci uygulanması tavsiye edilmektedir. Bu şekilde toprağın asitlik seviyesi dengelenir ve uygulanacak gübrelerin bitki tarafından alımı kolaylaştırılır. Bol ve bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle sağlıkla kalın.